MHP oy kaybetmeye başladı. Barajın altında kalacağı noktada ya gidersin ya benimle kalırsın. Bu neye benzer biliyor musun? Bir insanı önce mağdur edersin, muhtaç ettikten sonra yardım eli uzatmaya benzer bu. Aynen öyle oldu. Sonra Bahçeli'yi yanına aldıktan sonra bir baktık ki MHP eriyor, İyi Parti diye bir parti büyümeye başlıyor. İyi Parti'nin anketlerde %15, %17 gördüğü zamanlar oldu. Pandemi sürecinden bahsediyorum. Yeni bir parti, yeni bir umut, işte milliyetçiler için bir şeyler vaat ederek geldi. İyi Parti birdenbire altılı masayla beraber ortaya çıktı. İşte AK Parti'den ayrılan partiler, örnek vereyim Ahmet Davutoğlu'nun partisi, örnek vereyim Ali Babacan'ın partisi bir arada topladılar. Bu şekilde altılı masayı kurdular. Altılı masayla seçime giderken ikide bir baskı yaptılar. Dediler ki adayını açıkla, adayını açıkla. Az önce geçen Hüseyin abi gördünüz değil mi? Çarşamba pazarında Kurban Bayramı'nın 3. günü bir röportaj yaptık. Dedim inşallah altılı masa Kılıçdaroğlu'na aday göstermez dedim. Bu toplum, bu ülke o adama oy vermez. Ben bunu kötü bir insan, hırsız anlamında söylemedim. Toplumun değer verdiği tipler, böyle mafyavari, astım, kestim, Polat Alemdar gibi tipler, Alaaddin Çakıcı gibi örnek vereyim. İşte Sedat Peker gibi, yani asarım, keserim diyebilecek kesimlere oy verin. Şundan dolayı söylüyorum. Bunu açıklamamın nedeni İyi Parti'yi böldü. Önce Ümit Özdağ ayrıldı. Doğru mu? Sonra başkaları ayrıldı. Ayrıldıktan sonra İyi Parti dağılma sürecine gitti. Birdenbire altılı masa dağıldı. Sonra geri geldi. Kemal Kılıçdaroğlu'nu adaya gösterildi. Erdoğan seçimlere her zaman rakibini, karşısına çıkacak adayı kendisi belirliyor. Diyor ki ben bu adamı yenerim, ben bununla yarışmak istiyorum. Şu gün bir kulüp bazında düşünelim. Galatasaray şampiyon oldu ya. Galatasaray diyor ki ben birinci ligden Kocaeli Spor'la eşleşmek istiyorum. Ya işte senin karşına Fenerbahçe çıkması lazım. Beşiktaş, Trabzon, yani daha güçlü adayların çıkması lazım. Buna müsaade etmiyor. Tam güçlü bir aday çıktı. Kazanacak dediler. Sen gel bakayım buraya dediler. Sen yolsuzluk yapmışsın, arsızlık yapmışsın. 7 Haziran seçimlerinden önce zamanın Cumhurbaşkanı'nın yardımcısı Bülent Arınç şöyle bir açıklama yaptı. Ey dedi Gökçek dedi, sen Ankara'yı dedi parsel parsel dedi Pensilvanya'dakine sattın dedi. Ve savcılar, hakimler neden göreve gelmediler de o gün de bugün birdenbire büyükşehirin başına üşüşebildiler yani. Demek ki sen götürdüğünde sana mübah, karşında bir rakip götürdüğünde haram oluyor. Bu da şunu gösteriyor, artık biz bıktık. Yani bu Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş filan da değil. Ben isterim ki gerçek manada artık gençlerin önünü açsınlar. 70 yaşında, 80 yaşındaki adamlar iktidara gelmesin ya. Bugün 65 yaş üstü bir insana siz belediye otobüsü kullanmayı yasaklamışken, ev satarken git akıl sağlığın yerinde mi değil mi diye rapor isterken 86 milyonun Geleceğini iki dudağın arasında tutan 70-80 yaşında siyasetçiler var ya. Bu durumu artık değişmesi lazım. Sizin yaşınızı bilmiyorum. Örnek vereyim, sizin oğlunuz bir kuşak sizden farklı ya. Sizinle aynı şeyleri düşünüyor mudur? Bunlar üç kuşak farklı. 18 yaşındaki gençle 80 yaşındaki adam aynı mantıkla düşünebilir mi? Aynı mantıkla hareket edebilir mi? Kanun çıkıyor, diyorlar ki işte sen iktidarda iki dönem kalacaksın. Birdenbire yasa değişiyor. Bir bakıyorsun başka erken seçime gidiliyor, bilmem ne oluyor. Böyle olmaması lazım. Bir düzen dahilinde herkese seçme ve seçilme hakkı nasıl verildiyse adaylar gelecek, görev süreleri tamamlandıktan sonra göreve bir el çekecek. Alttan gelen insanlar o göreve layık görülecek, devam edecek.